Ee, niye durdu şimdi bu karı? Vallahi bu karı niye durdu bilmiyorum Aslıyım da. Benim merak ettiğim bu karı niye ölmedi dokuz canlı şerfinde? Ahmet, al orayı. Sen öldürdüğünü böyle mi öldürürsün Osman? Görmedin mi bu adam şu hatunu? Biz öldürmeye hala alışamadık be Kerkiklü. O işin profesyoneli karşımızda. Sait! Ulan taciz etti de gitti mi nedir ya? İstanbullu. He. Ya senin şey neydi ya? Ne lan? Bu ayı lan bedevinin şeysi. Evet abi. Bassız bedevi ile kutup ayısı çölde karşılaşmışlar. He. Bizimkisi de aynı oysa işte. Adi karı. Tam da tezkere bıraktığımız günü buldu. Hayır benim merak ettiğim niye durdular? kesin öldük ha. Kesin gene çıllanacaklar. Lan sen ne şu herifsin ya. Ne? Evet. Ne diktin o yüzden öyle kamyon far gibi? Ben sana dedim de mi? Ne dedin? Teyyarıya binerken Muharrem. Bizim işimiz gücümüz var. Bunun artık bizim işimiz değil dedim mi demedim mi? Ya tamam lütfen ya. Ha? Gül gibi mesleğimiz var. Kolumuzda altın bilezik dedim mi demedim mi? Allah sen bir sus lütfen ya. Çalgıcılığın modası geçmez. İnsanlar tavuk yemeden duramazlar. Sen çalar söylersin ben tavuk şeyine girerim dedim mi demedim mi? Mahmut bak tamam dedim sus. Tamamdı da beni sivri hesaplarına buraya niye getirdin kardeşim? Sen de hiçbir zaman yok mu? Al üstüne karı yine çöktü tepemize. Allah Allah. Tavuk işi krizde öyle mi yapacağız böyle mi yapacağız diyen kimdi lan? Ha? Sen zaten yolluydun oğlu. bana kabahat bulma şimdi. Lan bir susun bir yeter ya. Çavuşum. He. Niye takipat yapmıyoruz? Tabii önden buyur Hamza Bey. Taner! Mahmut Muharrem. Doğu mevzi. Fatih Hamza Batı Uç. Sait Murat'la beraber burada kalıyor. Kamil sen de benimlesin. Hadi hadi! Çavuşum. He. benim adım Sait ama. Lan oğlum, Sait Murat'la beraber burada kalıyor. Yürü hadi. Hayır, şimdi Hamza da sevdiğimiz bir kardeşimiz bir nevi ama benim adım Sait yani. Kusura bakmıyorsun mu kardeşim? Yok canım. Fatih, çıldırtma beni yürü dediğim yere. Tamam çavuşum. Peki bu şimdilik mi böyle olacak yoksa benim adım şey mi olacak ya? Ulan bir hadi. Anladım. Kamil, hadi. oğlum tam zamanı. Hadi biraz daha mimar çıkaralım. Hadi. Bismillah. Efendim? Bismillah. Rahmetli Sarhoca hep öyle derdi. Bismillah. Öyle demek gerek. Bismillah. Süperli. tam süper yaptılar. Aldınız mı Çelik Kulaksız. Bu sadece hoş bulduk temasıydı. Şu an adamlarından bir tanesini bile tehlike yapamıyor. Yapacak daha önemli işlerim var. Hadi. Hazır. Hadi. Al işte. Necla daha kurmay çıktı ha. Yoruldunuz mu? He? Yorulmayın, yorulmayın. Ben size kandilde kaymaklı dondurma ısmarlayacağım ha. De hadi. Söyle Sadu. Rönü kaçırmışlar adliye kapısına. Miro mu? Kaçırılmış mı? He ya ya, yırtmış gene. Ancak daha kötüsü kim kim kaçırmış? Şehir kadrosu mu? Böyle bir şey neden yapsınlar ki? Yok yok, onlar da gel. Kim? Söylesene bana adam. Nejla. Nejla mı? Ölmedi mi bu kadın? Kaç canı var bu kadının Salo? Ölmemiş demek ya haval. Bakır. Bunca zaman kesinlikle Bakır saklamıştır onu. Olay geldi melodrama dayandı. Bakır'la Necda'nın aşkı ortalığı yakıyor. Ha! Neyse ne haval çıkar ortaya Necla, e bakarız içerisine. Bakarız. Bakarız. Saf değiştirmezsen bakarız. Hey! burası. Kendinize gelin. Hey! hey, hey! Şimdi Gündüz vakti fazla abartmayak Necla komutan. Vakit o vakit değil. Kendimizi toparlayak öyle gelek. Bırak da buna ben karar vereyim ha. Sen kendine bak. Hadi ateş! Ateş ateş! Herkes tepkine komutan. çabuk! Kafayı çıkarma mevzide kal! komutanım! Evet komutanım! Çocuklar yerleşti Herkes yerlerinde komutanım! Alan biraz ya! Tam zamanlı bu! Aslı emirim ben ırtıbata geçiyorum! Dikkatli ol başım şu! ne dersin? Ver! Gel benimle! Ateşe devam! Madem vurdun karıyı, bir takiben üstüne bir de el bombası sallayaydın ya. Hadi onu yapmadın. Al oğlum göm kadını, üstüne de iki kirek kireç at. Hiç olmazsa memleket şey olur. Ne olur? Dezen efekte Dezen Neyse işte. Mikrop karı. İyi. madem öldüğünden emin değildin, o zaman... Ya gerçekten Allah'ını seversen işini yap ya! Allah'ını seversen sus ve işini yap! İşini yap be! İşine gelince işini yap, İşine gelince hemşire! Ateş et hemşire hanım ateş et! Yuh sana Osman bey yuh! şu havan işi sinirim bozuyor. Yemekte ne vardı acaba ya? Gerçi bu karının yüzünden yemeği de kaçırdık ya. Fatih. Ha. Gidip uçuralım mı lan şu havanı? Havanı mı dedin sen? Tepeden dolaşır arkasına geçeriz. Baktık bomba mesafesinde indiririz. Değilse yaklaşına basarız gerçi ha. Ne dersin? İndirelim, indirelim de. Ne o? Korktun mu? Ne korkacağım lan? Manyak manyak konuşma. Korkmadık da. E ee, o zaman. Sorun şu ki. Hamza sen benim badim değilsin ya. Badim değil mi? Ne değilsin. <laughs> ya var ya. Sen harbi psikosun baba. Geliyor musun? Geliyorum geliyorum, hadi yürü. Zaten yemeği de kaçırdık. <laughs> Hamza komutanlar. Haber verelim mi? Yok, havanı uçuralım sonra haber vereceğiz. Hadi yürü yürü.